Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Save the Girl'ın devamını çekiyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada kızımız susamış. Ee, ne yapabiliriz? Ben bunu bir denemek istiyorum. Bakalım. Doğru tahmin etmişim arkadaşlar. O nedir? Hayır diyor. Öyle bir şeyler diyor. Balık. Denizde zaten balık yok mudur? Daha önce yemediği bir şey versem mi? Bir vereyim, deneyeyim, bir bakalım. Sevdi. Hmm, tamam. Havai fişek atarsak göremeyebilirler. Uzaktalar. Ateş yakarsak bir düşünelim. Ee, yangın var sanıp gelebilirler. Bir deneyelim arkadaşlar. Ateş de hemen bir dakikada nasıl yaktık onu da anlamadım. Hadi devam edelim. Zombi. Zombiler falan dikkatli bir şeyler diyorlar. Hmm. Mum ışığıyla neler olduğunu görürüz. Hmm. Görmeli miyiz acaba? Bir bunu deneyelim. Yarasalarmış. Müzikten kaçıyorlar mıymış yarasalar? Bunu öğrenmiş olduk. <laughs> Galiba, bilmiyorum. Zombi diyor. Işık yaparsak yine gelir mi? Aynı işe yarar. Dolunay ne yapar ki? Oo, iyiydi. Kız kurt adama dönüştü. Kurt kadın mı deriz ona? Ne bir zombi? Sesler kesmez ki. Zaten ölü. Bir bakalım. Zombi diye. Bu eşyaları nereden buluyor ben de bilmiyorum şu an. Ve bu bölümü geçtik bile. Hadi arkadaşlar devam edelim. on ve on birinci leveldeyiz. Arkadaşlar acaba iki tane zombi peşimizden geldi. Ne yapabiliriz ki şimdi? Bu ne yapıyor? Anlamış değilim. Bir gün onu da denemeyi düşünüyorum. Bu ne?
Arkadaşlar o neydi bilmiyordum. Ama zombilerin silahla ölmeyeceğini herkes biliyordur herhalde. Hmm. Bu ne işe yarar? Arkadaşlar <laughs> ikinci de öldüm işte. Bilmiyordum ne yaptığını. O yüzden bir daha başlayacağız. Herkes hata yapabilir yani. Kadın bile. Bu buydu. Top mermisiydi. İki zombiyi de atlattım gibi bir şey dedi. Bu ne yapıyor ya? Ha arkadaşlar suyu atacak, elektrik çarpacak, onlar da korkacak. Mantık o. Anladım. Korkuyor. Ya döksek bir şey olur mu acaba? <laughs> Arkadaşlar iş, işte bu komikti. O da mutlu oluyor, seviniyor. Hadi devam edelim. Merdiven armor. Hmm. O gerçek midir diyor acaba diyor. Bunu bir denemek istiyorum ben. Ha bir silahmış. Doğruymuş. Ee, kask da alabilirdik ama o e, yani tam kafasına vurmadığı için. Yeşille ne yapar? Düşeceğim diye oradan gidemiyor. Ne yapar acaba? Daha mı yapışır? Olamaz arkadaşlar. Yine mi yanlış yaptım? iki yüz verip daha devam edeceğim. Güneş ne yapıyordu acaba? Eritiyordu. Güneş nereden buldu? Işıkla yapsaydık ya. Hayalet diyor. Ne yaparım ben diyor. Ben bunu denemek istiyorum. Çünkü hayaletler hep öyle yapıyorlar. Arkadaşlar çünkü bir yerlerde izlemiştim işte. Böyle yapıyorlardı. Arkadaşlar sonuncuyu çekip bitirmeyi düşünüyorum. Bu son olsun. Rock mı? Ne yapıyordu? Ağaç nereye gitti ben anlamadım ama doğruymuş. İki taraftan da zombi geldi. Bu zombiler bizim peşimizi bırakmıyor. Ya arkadaşlar bunu çok merak ettim ya. Ha arkadaşlar doğruymuş. Acaba o kırmızı düğme ne yapıyordu?
Oo, dev bir zombi. Aa, büyük zombi. Ben şunu denemek istiyorum. Arkadaşlar neyi robota dönüştük. Arkadaşlar bu iyiydi. Bu iyiydi. Çok güzeldi. Arkadaşlar e, bugünlük de bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.